Nermin Hanım, 47 yaşında bayan hasta, bizim polikliniğimize, genel cerrahi polikliniğine mide şikayetiyle geldi. Safra kesesinde küçük küçük taşlar tespit ettik, milimetrik. Bu taşlar için hastanın bir şikayeti olup olmadığını sorduk. Herhangi bir şikayeti olmadığını söyledi. Ameliyatta safra kesesini çıkarttıktan sonra içinde çok fazla taşı tespit ettik. Saydığımızda yaklaşık 1250'nin üstünde bir taş sayısıyla karşılaştık. Bu kadar çok fazla sayı taş karşılaşmıyoruz ameliyatlarımızda. 2 santim, 3 santim taşlarla karşılaştık ama sayı olarak, rakam olarak bu kadar fazla taş olan ve şikayet yapmayan hastalarımızla karşılaşmadık. Bunlar yılda %5 ile olsa bu semptomatik şikayetlere neden olabiliyor. Ondan dolayı bu tür taş tespit edilen hastaların mutlaka bir genel cerrahi takibine girip gerekirse cerrahisini yaptırmasını öneririz.